Galatasaray taraftarı, koltuklarınıza sıkıca tutunun. Yusuf, kalbinizi hızlandıracak bir duyuruyla geliyor. Transfer pazarındaki bomba patlamak üzere. Kaçırmayın, hemen tıklayın ve bu devrimi bizimle birlikte yaşamak için ilk bilen olun. Galatasaray, her zaman aktif olan bir kulüp olarak sevgili Fernando Muslera için layık bir yerine geçecek birini arıyor. Uruguaylı kahramanımız kulüpte 12 yıl boyunca tarih yazdı. Ancak sözleşmesi sezon sonunda sona erdiğinden Galatasaray yeni bir kalecinin gelişine hazırlanıyor. Ve güçlenen isim Juan Musso şu anda İtalya'da Atalanta formasını giyiyor. İtalyan basınından alınan bilgilere göre Galatasaray onu Muslera'nın yerine getirmesi için gözlüyor. Juan Musso, Atalanta'da geçirdiği süre boyunca bazı iniş çıkışlara rağmen dikkat çekti ve İtalyan takımından ayrılma olasılığı var. Bu transfer gerçekleşirse Musso'nun Muslera'nın bıraktığı dev ayakkabıları doldurma görevi olacak. 1.91 boyunda olan bu Arjantinli, 2021'de Atalanta'ya katıldı ve bu sezon Pentes maça çıkarak 67 gol yedi ve 7 maçta kalesini koruyarak gol yemedi. Şimdi merak edilen soru, Juan Musso, Galatasaray'ın büyük kaleciler geleneğini sürdürmesi için ihtiyaç duyduğu yeni bekçi mi? Bu muhtemel transfer hakkında ne düşündüğünüzü aşağıya yorum yapın. Ve unutmayın, beğeni bırakmayı ve Leo'muzla ilgili daha fazla güncelleme için abone olmayı unutmayın. İşte bu, tutkulu taraftarlar. Transfer Penceresi dizisinin bu hikayesini takip etmeye devam edelim ve sevdiğimiz Galatasaray'dan daha fazla sıcak haber bekleyelim. Öyleyse şimdi beğeninizi bırakın ve kanala abone olun. Leo'muzda neler olup bittiğini takip edin.